Canlarım benim selamlar. AYT Matematik konu anlatımında geldik 61. gün 1. derse. Limitin arkadaşlar tamı tamına 7. dersine başlıyoruz. Artık limitin tanımı ve özelliklerini bitirdik. Biraz daha limitin derinlemesine detaylarına dalacağız. Bazı özel fonksiyonların limitlerinden bahsedeceğiz. Hemen kamp programımızı bir açalım şöyle. 7. derse gelelim. Vallahi bakın yine göz açıp kapayıncaya kadar 7. ders geldi. Limit ve süreklilik 7. Sayfa 262'yi konuşacağız arkadaşlar. Sadece tek bir sayfa konuşacağız. Konu anlatım kitabımızdan ve limit temel tanım testi test 7'de ödevimiz olacak. Soru bankasından ödevimizi de güzel bir şekilde yapacağız ve bitireceğiz. Peki hocam ne konuşacağız? Yani ne anlatacaksınız bu derste bize diye soracak olursanız arkadaşlar, sadece dediğim gibi tek bir sayfadan bahsedeceğim. Parçalı fonksiyonların limitlerini anlatacağım size. Parçalı fonksiyonlarda limit nasıl bulunuyor, nasıl hesaplanıyor, bunların grafiklerini illaki çizmeli miyiz? Yoksa çizmeden de limit hesabı yapabilir miyiz? Nelere dikkat etmemiz lazım? Burada pratiğini vereceğiz. Daha doğrusu burada aslında teorik kısmından bahsedeceğiz. Pratiklerinden bahsedeceğiz. İki tane de mor soru çözümümüz var. Onları da bitireceğiz ve noktayı koymuş olacağız arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım gelin yamacıma ve parçalı fonksiyonun limitiyle başlayalım. Şimdi parçalı fonksiyonun limiti. Arkadaşlar bize bir tane fonksiyon veriyor. Bu fonksiyonun kritik noktası nedir? X eşittir 1 değil mi? Gördüğünüz gibi x eşittir 1 kritik nokta. Yani 1'in sağında fonksiyon farklı davranıyor, solunda farklı davranıyor. Normalde eskiden 1'den küçükken 1'den büyükken derdim. Artık hani <laughs> yani artık sağ sol kavramını bildiğimiz için bir taraflarımız ayrı oynamaya başladı. Şimdi arkadaşlar 1'in sağında fonksiyon x artı 5 iken 1'in solunda ve 1'de eksi x artı 5 gibi bir fonksiyon. Yani 3 aşağı 5 yukarı grafiğini çizersek bu x eşittir 1 ise işte atıyorum efendim 1'i de yerine yazdığımızda 6 çıkmıyor. Şöyle 1'i şurası 1. 1'i yerine yazdığım zaman 6 çıkamıyor maalesef. Çünkü aşağıda yazabiliyorum. Aşağıda 1'i yerine yazdığım zaman da 4 çıkıyor. Şurası da 4 olsun mesela. Yerine yazdığım zaman 4 çıkıyor. 1'in sol tarafında da eksi x artı 5, 0 yazınca da 5 çıkıyor. Yani aslında 3 aşağı 5 yukarı şöyle bir fonksiyon olabilir. Bakın 0 yazdığınızda da şöyle 5 geliyor. Yani fonksiyonun grafiği tabii böyle çok şey çizmedim, detaylı çizmedim. 3 aşağı 5 yukarı böyle. Neden detaylı çizmiyorum? Çünkü tabii ki parçalı fonksiyonların limitlerini bulurken hepsinin grafiğini oturup çizmeyeceğiz. Daha pratik yöntemlerimiz var ama grafiğini çizdiğimizde 3 aşağı 5 yukarı böyle gözüküyor. 1'de de zaten limitsiz olduğu çok bariz bir şekilde belli. Şimdi biz aşağıdaki limitleri bir bulalım bakalım. Mesela ilki ne? Limit x1'e sağdan giderken fx. Yani f fonksiyonunun 1'in sağındaki limitine bakacağız. Arkadaşlar 1 gördüğünüz gibi 1'in sağ tarafı 1'den büyük değerler demek. 1.1 civarı. Onu burada yerine yazarız. 1'i yerine yazdığımız zaman 6 gelir. Bakın grafikten 1'e sağdan yaklaştığınız zaman fonksiyon nereye gidiyor? 6'ya gidiyor. Tamam mı? 1'e soldan yaklaştığımız zaman bakın fonksiyon nereye gidiyor? Soldan yaklaşınca 1'e 4'e gidiyor.
Grafikten değil de kuraldan yani fonksiyondan nasıl yapacağız? 1'in solu birden küçük değerler demek. 1'i burada yerine yazarsanız 5 eksi 1'den 4 yapar. Yani 1'in solunda da limit 4'tür. O zaman arkadaşlar 1'in sağında limit 6, solunda limit 4 olduğu için fonksiyonumuzun 1'de limiti nedir? Yoktur. Ve limiti olmadığı tek nokta bir noktasıdır. Bunun dışındaki her yerde limiti var. Nereden biliyorsunuz hocam? Çünkü arkadaşlar 1'in sağ tarafındaki bu x artı 5 de polinom. Sol tarafındaki eksi x artı 5 de polinom. Polinomlarda herhangi bir sıçrama noktası olamayacağı için limitsiz olacağı herhangi bir yer yoktur polinomların. Sadece bu fx için, yani fx iki parçadan oluşuyor ya arkadaşlar. Hani bir parçası bu, bir parçası bu dedik ya. Bu parçalar polinom. Dolayısıyla buraların her yerinde limit var. Sadece kritik noktada limit olmayabilir diye düşündük. Orada da yok zaten. Mesela bu fonksiyonun sıfırda limiti var mıdır? Evet vardır. 2'de limiti var mıdır? Evet vardır. Bak bu limit var, bu limit var. Kesin var. Peki sıfırın sağındaki limiti bulun o zaman. Hemen buluyorum. Sıfırın sağ arkadaşlar. Şimdi sıfır neresi? 0.1 gibi bir şey. Her türlü burada yerine yazılacak. Yani sıfırın sağı da olsa solu da olsa birden küçük her türlü. Sıfırın sağı hep birden küçüktür. Solu da birden küçüktür. Dolayısıyla ikisinde de burada yerine yazıyoruz sıfırı. 0 artı 5'ten bu da 5 geliyor. Bu da 5 geliyor. Bu da 5. Bu da 5 de. O zaman sıfırın sağında da limit 5, solunda da limit 5 ise sıfırdaki limitimiz 5'tir. Tamam mı canlarım? Peki 2'nin sağı, 2'nin solu ve 2'deki limit. Arkadaşlar 2'yi bulalım hemen. 2 birden büyük mü küçük mü? Hocam 2 birden büyük. O zaman burada yerine yazılacak. Peki hocam 2'nin sağı da solu da burada mı yazılacak? Evet, çünkü 2'nin sağı da birden büyüktür. 2'nin solu da birden büyüktür. Dolayısıyla burada yerine yazıyorum 2'yi. 5 artı 2'den 2'nin sağı da 7 geliyor. 2'nin solu da 7 geliyor. Dolayısıyla 2'deki limit de ne oluyor? 7 oluyor. Mevzumuz bundan ibaret. Tamam. Parçalı fonksiyonda limit bulurken bunlara dikkat edeceğiz. Mesela gel şimdi. F fonksiyonunun x eşittir eksi 2 noktasındaki limitini bulunuz. Genellikle kritik nokta karşımıza çıkar. Bak genellikle diyorum. Çünkü kritik nokta dışında mesela bu soru için fx'in parçaları, fx iki parça verilmiş. Bu parçası da bu parçası da polinom. Dolayısıyla bu fonksiyonun yani fx'in eksi 2 dışındaki bir yerde limitini sorduğu zaman bunu bulmak zor değil. Eksi 2'deki limiti de zor değil de eksi 2 dışındaki yer hiç zor değil. Mesela diyelim ki bunun 3'teki limitini sordu bize diyelim. Ya kardeşim 3, 3 eksi 2'den büyük olduğu için burada yerine yazılıp bitecek. Çünkü 3'ün sağı da burada yerine yazılır, solu da. Tamam mı? Biter. Mesela bunun eksi 5'teki limitini soruyor. Kardeşim eksi 5 eksi 2'den küçük olduğu için burada direkt yerine yazarsınız ve bitirirsiniz. Polinom fonksiyonlarda limit yerine yazılarak bulunuyor. Görüntüye eşittir çünkü. Tamam mı? Yani oralarda limit sormasının çok da bir anlamı yok. Yani ha limit sormuş. Burada x eşittir 1'deki limitini sormuş. Ha da f1'i sormuş. Aynı şey yani. Ama eksi 2 öyle değil. Eksi 2 kritik nokta. Kritik noktada limit bakarken sağdan soldan inceleyeceksiniz. Yani önce limit x eksi 2'ye sağdan giderken fx'e bakacaksınız.
Sonra limit x eksi 2'ye soldan giderken fx'e bakacaksınız. Bunlar birbirlerine eşitse limit vardır diyeceksiniz. Eşit değilse limit yoktur diyeceksiniz. Hemen bakalım. Eksi 2'nin sağı eksi 2'den büyük değerler. Yani burada yerine yazıyorum. Eksi 2'nin karesi 4. 4 kere 4 16. 16 eksi 3 13. Eksi 2'nin sağında limitimizin cevabı 13. Eksi 2'nin solu eksi 2'den küçük değerler demektir. O da burada yerine yazılır. Eksi 2 yerine yazarsam 6 artı 7'den bu da 13. Gördüğünüz gibi eksi 2'nin sağında da 13, solunda da 13. O zaman limit x direkt eksi 2'ye giderken fx. Bak ne sağ yazdım ne sol yazdım. Çünkü sağdan da inceleyince 13 geldi. Soldan da inceleyince 13 geldi. O zaman eksi 2'deki limitimiz kaçtır? 13'tür. Tamam, bu kadar. Anlaştık mı? Hı. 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 Güzel. 29. Hadi be ulan, ne ara 29. örneğe geldik arkadaş. Biz de böyle gaza bir bastık mı? Yani bir daha durmak bilmiyoruz ya. Ulan ben daha dün dizilerdeki 70. örneği falan anlatıyordum. Punduna geldik bir anda. Nasıl oldu da limit sürekli 7'ye geldik bir anda? Arkadaşlar zaman çok çabuk geçiyor ya. Zaman çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Bakın elinizde tutamadığınız tek şey ya. Akıyor gidiyor yemin ederim. Yani hani bugün varız yarın yokuz tribine girmek istemiyorum ama zaman gerçekten bir şeyleri kovalayan insanlar için özellikle çok çabuk geçiyor. Yani bu dünyadaki en büyük sanat nedir diye sorarsanız zamanını güzel, iki tane sanat sayarım size. Bir, zamanı güzel yönetmek. İki, düzgün para harcamak. Bak bu ikinci de çok önemlidir. Dünyadaki insanların %90'ı düzgün para harcayamadığı için ekonomik problem çekiyor. Tabii ekonomik sıkıntıları olan insanlar var. Onu şey yapabiliyorum ama insanlar matematik bilmiyorlar. Matematik, yani bazen mesela görüyorum bazı arkadaşlarım, güzel de para kazanan arkadaşlarım, tamam mı? Mesela işte doktor arkadaşım var, mühendis var. Yani benim çevrem bu. Şaka yaptım. Doktor bir tane arkadaşım gerçekten var. Doktor olmayanlar da var ama doktor da var. Mesela doktor yani hani anlatabiliyor muyum? Zamanında tıp fakültesini kazanmış ama hani o gerçek hayat matematiğinden çok daha farklı yani. Gerçek hayat matematiğine bakıyorum yani diyor ki işte şurada kirada oturuyoruz diyor. Tamam. Peki niye orada kirada oturuyorsun? Yani çok pahalı bir yerde mesela kirada oturuyor. Mesela kazancını söylüyor. Diyorum ki bak hani böyle bir kazancın varsa oransal olarak böyle bir yerde oturman daha mantıklı olmaz mı falan. Evet diyor, hak veriyor yani. Başta niye öyle yapmadın? Ya işte bir anda hanımın gazına geldik falan filan. Abi hanımın gazına gelerek hayat yaşanır mı ya? Öyle şey olur mu yani? Hani problem yaşarsınız. Özellikle hanımın gazına gelip <laughs> yaşarsanız çok problem yaşarsınız. Tabii bunu şeyden bağımsız söylüyorum. Yani hani ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik durum öyle hesap yaptırmaya gerektirecek bir ekonomik durum değil. Onun farkındayım. Ben bazı kesimler için söylüyorum. Çevremde gördüğüm için söylüyorum. Yani işte hani anlatabildim değil mi? Peki.
Peki. Evet, geldik 29. soruya. Lan ne çabuk geçti arkadaş. 29. soruya gelmişiz ya. Daha dün ben dizilerdeki 60. örneği falan anlatıyordum arkadaşlar. Ne ara 29'a limite geldik. Yemin ediyorum var ya, zaman inanılmaz geçiyor ya. Özellikle zamanı yönetmeye çalışan insanlar için. İşte siz sınava hazırlanıyorsunuz. Ben sizinle beraber böyle bir takvimin içerisindeyim falan. Bizim için zaman çok daha böyle akıyor gidiyor arkadaşlar. Gerçekten akıyor gidiyor ya. Zaman kontrol edemediğimiz tek şey. Bu hayatta iki tane sanat var arkadaşlar. Çok önemli. Bir tanesi zamanını düzgün yönetebilmek. İki tanesi de paranı düzgün yönetebilmek. Yani düzgün zamanını güzel harcayan ve parasını hesaplı harcayan insan bu dünyada sıkıntı yaşamaz. Tabii ki bazı şey tenzih ederek konuşuyorum. Bizim ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik durum şu anda hani hesap yapma onun çok ötesine geçti. Onun farkındayım. Ama hani görece olarak böyle iyi kazanan falan çevremde birkaç tane arkadaşım var. Bakıyorum mesela hiç hesap kitap bilmiyorlar. İşte hesap kitap bilmeyince parayı nasıl harcayacağını bilmediğin zaman da çok kazanırsan sıkıntı yaşıyorsun. Ya zaten hani çok büyük bir kesim ekonomik problemler yaşıyor. Onu bir kenara alıyorum ama bazı iyi kazanan insanlar da para harcamayı <laughs> bilmiyorlar harbiden yani. Hani var etrafımda bir iki tane böyle arkadaşım. Mesela bir tane doktor arkadaşım var. Bir tane TAİ'de mühendis olan bir arkadaşım var. Yani benim çevrem bu <laughs> diyor. Yok, şaka yapıyorum. Yani normal hani her meslek grubundan arkadaşım var. Bunları özellikle niye söyledim? Mesela arkadaşım doktor. Ya doktor adam yani. Hani zamanında tıp fakültesini kazanmış. Hani bu adam hani rasyonel sayı bilmiyor olabilir mi yani? Tıp fakültesini kazanmış. Ama gerçek hayat matematiği, yani aile bütçesi falan, bunlar çok farklı şeyler yani. Mesela kazandığını falan söylüyor. Sonra işte kirasından falan bahsediyor. Abi diyorum bak, senin bu kazandığına göre burada kirada oturmaman lazım. Yani bu kadar yüksek bir kira vermemen lazım. Hani orantısal olarak senin maksimum bu kadar kira vermen lazım diyorum. Hani bunu kendisi de hesaplayabilir aslında. Ama işte hanımın gazına geldik falan diyor. Abi hanımın gazına gelerek yani şey mi yapılır? Özellikle hanımın gazına hiç gelmeyeceksin yani. Hanımın gazına gelerek bu hayatı yaşarsak yani yarına çıkamayabiliriz. <coughs> Burayı yakın plan gir. Burayı atıyorum. Evet, 29'a devam ediyoruz. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir fonksiyon vermiş. F fonksiyonu x eşittir 3 noktasında limitinin olması için a kaç olmalıdır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu sefer f fonksiyonunun x konuşamadım. F fonksiyonunun x eşittir 3'teki limiti kaçtır diye sormuyor. Bu limitin olabilmesi için a kaç olmalıdır diyor. <clears throat> O nasıl bir ses lan? <clears throat> Peki. O zaman ne yapacağız? X eşittir 3'te limitinin olabilmesi için bu fonksiyonun ne olması lazım? Sen söyle. 3'ün sağındaki fonksiyonun limitiyle 3'ün solundaki fonksiyonun limitinin birbirine eşit olması lazım. Bu limitlerin eşit olması gerekiyor. Şöyle, tamam mı? Yani f'in x eşittir 3'te limitinin olabilmesi için şunun sağlanması lazım. Bu net. Tamam mı? Şimdi bu nasıl sağlanacak? Mevzumuz bu. Şimdi 3'ün sağındaki f'in limitine bakalım. 3'ün sağı 3'ten büyük değerler demek. Burada yerine yazarsak 3 artı a gelir burası. Bu eşit olmalı 3'ün solundaki limite. 3'ün solu da 3'ten küçük burası. 3'ü yerine yazarsam 9 yapar. Buradan demek ki a kaç olmalıymış? 6 olmalıymış. Tamam? Peki. Şimdi bitti. Hocam niye x eşittir 3'ü 3 vermiş? Yani f3'ün 3 olduğu bilgisini niye vermiş? Yani fonksiyonu öyle tanımlamış. Bir yerde kullanmıyoruz. Yani biz genelde fonksiyonun görüntüsünü limitte çok fazla kullanmıyoruz. Çünkü limitli olabilmesi için fonksiyonun görüntüsünün olması, tanımlı olması gibi bir şart yok. Burada öylesine vermiş yani. Hani biraz sizi yanıltmak için vermiş. Acaba A'nın bunu da sağlaması gerekiyor mu falan. Hiç gerekmiyor. Öyle bir şey yok yani. Tamam. 30'la devam ediyorum. 30 diyor ki sana yine bir fonksiyon verdim diyor. Parçalı fonksiyon. Kritik noktası x eşittir 1. Allah razı olsun. Sonra diyor ki x eşittir 1'de f'in limitinin var olabilmesi için m kaç olmalıdır? Aynı mantık. Bu sefer sadece bak burada 3'ten küçük, 3'e eşit, 3'ten büyük diye tanımlamış. Burada da 3, 1'den büyük, 1'den küçük eşit diye tanımlamış. Hiç farkı yok. Hemen şuna bakacaksınız. 1'de limitinin olabilmesi için 1'in sağında f'in limiti ile 1'in solunda f'in limitinin eşit olması lazım. F'in 1'de limitinin olabilmesi için. 1'in sağındaki limite bakalım. Yani 1'den büyüklere bakalım. 4 eksi 3m. Sakın orada m yerine gidip 1 yazma ha. Orada m bilinmeyen değil, x bilinmeyen. Burası sabit sayı. Eşittir. 1'in solundaki limite bakalım. Burada yerine yazalım. Orası da m artı 8 yapar. Buradan 4m eşittir eksi 4 yapar. Her iki tarafı 4'e böldüğüm zaman m eşittir eksi 1 yapar. M'miz eksi 1'miş. Bize m kaç olmalıdır diye soruyordu. Cevabımız eksi 1 olacak. 30 numaralı sorumuzda. Anlaştık mı? Peki 31 ile devam ediyorum o zaman. Şimdi bak bu sefer yine bir f fonksiyonu vermiş. Kritik noktası 2 parçalı fonksiyon şeklinde vermiş. Parçalı fonksiyonlara baktığım zaman ikisi de doğrusal fonksiyon. Önce böyle bir hani analiz ediyorum abi. Analiz. Tamam mı? Yani böyle alalacele çözmüyorum soruyu. Önce analiz ediyorum. Şimdi diyor ki x 2'ye giderken fx eksi 8 olduğuna göre m artı n kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar limiti vermiş. Yani fonksiyonun x eşittir 2 noktasındaki limitini eksi 8 olarak vermiş. O zaman şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki madem 2'deki limiti eksi 8, o zaman 2'nin sağındaki limiti de eksi 8 olmak zorunda. Aynı şekilde 2'nin solundaki f'in limitinin de eksi 8 olması şart. Değil mi? Çünkü 2'deki limiti eksi 8. Peki şimdi 2'nin sağına bakalım. 2'nin sağı burası. Yazdım yerine 2m 2 2 2n artı m. 2n artı m eşittir eksi 8 yaptı. Tamam, çok güzel. Şimdi aşağı tarafta yerine yazıyorum. Ne yazıyorum? X yerine 2 yazıyorum. Yukarı tarafta yazıyorum. Çünkü 2'nin soluna bakıyorum. 2'nin solunda yerine yazıyorum. Burası da 2m artı 4 eşittir. Kaç yapıyor yine? Eksi 8 yapıyor. Çok güzel. Buradan artık bir şeyler yapabiliriz. M'yi buluruz en azından. Karşı tarafa attığım zaman 2m eşittir eksi 12 yapar. Buradan da m eşittir eksi 6 yapar. M'miz eksi 6'ymış. Çok güzel. Şimdi m yerine şurada eksi 6 yazalım. Karşı tarafa atalım eksi 6'yı. Artı 6 diye geçer. Buradan 2n eşittir eksi 2 olur. 2n eksi 2 ise n de buradan eksi 1 yapar. N'miz eksi 1'miş. M'miz de eksi 6'ymış. Bize m artı n toplamını soruyor. Cevabımız eksi 7 olarak bulunmuş olacak. Tamam mı canlarım? Anlaştık değil mi? Herhangi bir problemimiz yok inşallah. Peki 31'i de böylece hallettik ve 32. soruyla devam ediyoruz. Şimdi okuyalım. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu veriyor. Parçalı fonksiyon şeklinde veriyor. Görüyorum. Bu sefer iki kritik noktamız var. 0 ve 1. Tamam. 3 parçaya ayırmış. Parçalardan iki tanesi köklü, kareköklü fonksiyon, bir tanesi de polinom fonksiyon, doğrusal fonksiyon. Tamam. Buna göre limit x sıfıra giderken fx artı limit x 1'e giderken fx işlemin sonucu kaçtır? Yani fonksiyonun sıfırdaki ve 1'deki limiti. İkisi de kritik nokta farkındaysanız bakın. Atıyorum 3'teki limitini sorsaydı farklıydı. Götürüp 3 yazardık ama sıfırdaki limitini sorduğu için olay sağdan soldan incelemeyle ortaya çıkacak. Yani önce şuna bakacağız. Limit x sıfıra sağdan giderken fx bu nedir? Yine limit x sıfıra soldan giderken fx bu nedir? Bu ikisine bakacağız. Şimdi sıfırın sağı. Sıfır neresi? Sıfırın sağı sıfırdan büyük değerler. A burası. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bir dakika. Sıfırın sağı da yani sıfırın sağı demek sıfırdan büyük değerler demek. X büyük eşittir 1 de birden sıfırdan büyük. Ama sıfırın sağı değil arkadaşlar. Sıfırın sağı sıfırdan hemen büyük olan yer. Yani bu sıfırın sağı olan ortadaki fonksiyon, aşağıdaki değil. Çünkü o çok uzak. O birden büyük eşitler. Tamam mı? Yani o 1.1'ler falan filan. Sıfırın sağı ortadaki. Yerine yazarsanız 2 gelir. Sıfırın solu yukarıdaki. Sıfırdan küçük yerler. Yerine yazarsanız kök 4 o da 2 gelir. Gördüğünüz gibi ikisi de 2 geldiğine göre sıfırdaki fonksiyonun limiti kaçmış? 2'ymiş. Güzel. Şimdi aynı şekilde 1'e bakacağız. Bak şimdi benim üşengeçlik seviyesini. Şunu şuraya kopyalıyorum. Şunları siliyorum. Şu sıfırları 1 yapıyorum. Ya 1'in sağı ve 1'in soluna bakacağız. Tamam mı? Şimdi 1'in sağına bakalım. 1'in sağı burası artık. 1'den büyük eşitler. 1'i yerine yazıyorum. Kök 9 3. Tamam. 1'in solu için x küçük 0'ı kullanmıyorum. X küçük 1'i kullanacağım. 1'in solu 0.9 gibi bir şey. Burası yani. 1'in solunu burada yerine yazıyorum. 1 artı 2'den bu da 3 geldi. Bak bunlar da 3'e eşit. O zaman bunun da cevabı 3 yapar. 3 artı 2'den cevap kaçtır? 5'tir. Tamam mı? Yok değil mi problem? Peki. 32'yi de böylece hallettik. Güzel.
<clears throat> Gözümün şurasına ne olmuş ya? Şimdi 32'yi de hallettik. Evet, 10. soru ve 11. soru. İki tane mor soru çözeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Bismillah diyelim. Şimdi eksi 1'in solu, 2'nin sağı, 3'ün solu. Bak en basiti burada aslında hepsi basit. Çünkü sağ sol sormuş. Eksi 1'de ya da 3'te dememiş. Eksi 1 ve 3 kritik nokta ama sağ sol sorduğu için problem yok. Baştan yapalım. Şimdi eksi 1'in solu. Eksi 1 nerede abi? Burada. Eksi 1'in solu burası. Yerine yazıyorum burada. Eksi 3 artı 1'den eksi 2. Bitti. Bu kadar. 2'nin sağı. 2 nerede şimdi? 2 kritik nokta değil ya. 2'nin sağı da solu da kesin aynıdır. Çünkü hepsi polinom zaten. 2 nerede abi? Eksi 1 ile 3 arasında. Yaz burada 2'yi yerine. 4 artı 4'ten 8. Orada hiçbir şey düşünmemize gerek yok. Şimdi buraya geldim. Ha burada eksi varmış. 3'ün solu. 3 neresi? 3'ün solu 3'ten küçük yerler. Bakın burası. Burada yerine yazıyorum. 3'ün karesi 9, 4 daha 13. Burası da 13 yaptı. Peki eksi 15 artı 8'den cevabımız eksi 7 ile D şıkkı olarak bulunmuş olacak. 10 numaralı soruda. O zaman bitiriyoruz. Hadi bakalım. 11. Şimdi bir fx fonksiyonu veriyor. Yine bir tane kritik noktamız var. 4. 4'ten küçükken ayrı, 4'ten büyükken ayrı, 4'e eşitken ayrı davranıyor. Peki. Diyor ki f fonksiyonu x eşittir 4 noktasında limitli olduğuna göre b kaçtır? Arkadaşlar 4'te limitli ise 4'ün solundaki limit değeri 16. 4'ün sağındaki limit değerine yani 4 artı b'ye eşittir. B de buradan 12 olarak bulunur. Doğru cevabımız A şıkkı. Hocam çok basit oldu bu mor sorular. Çünkü ösym de çok basit soruyor buradan. Yani parçalı fonksiyonun limitinden böyle aşırı zor bir şey beklemeyin ÖSYM'den. Tabii ayırt edici sorular yine sorulabilir. Onları birazcık bölüm bitirme ve aficionado'lara bir tık sakladım ama onlar da sınavın çok üstünde sorular zaten. Özellikle aficionado'dakiler. O yüzden rahat olun. Rahatta kalın. Parçalı fonksiyonda ÖSYM'nin sorduğu soruları da size gösterdiğim zaman aynı tepkiyi zaten vereceksiniz. O yüzden yani diğer mor sorulara haksızlık etmemek babında burada mor soruları işaretlemeyeceğim. Bu soruyu da işaretlemeyeceğim. Bak bunu işaretleyeyim çünkü bu biraz daha farklı. Bu sefer limiti verip sağ soldan işlem yaptırdı. 29'u da işaretleyebilirim. Mor soru 11'i de işaretleyebilirim. Hiç fark etmez. İkisi de hemen hemen aynı sorular. Bunu işaretleyebiliriz arkadaşlar. Burada da zaten parçalı fonksiyonun limitiyle alakalı temel işlemlerimizi yaptık. Ödevinizi güzel bir şekilde yapıyorsunuz. Parçalı fonksiyondaki limit bilgilerinizi, kabiliyetlerinizi biraz geliştiriyorsunuz. Ondan sonra bir sonraki derste mutlak değer fonksiyonunun limiti ki o da aslında parçalı fonksiyondur. Bir de trigonometrik fonksiyonların limitlerine gireceğiz. Onlardan da bahsedeceğiz ve dersimizi bir sonraki dersimizde noktalandıracağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.